Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz inşallah Allah'ın izniyle. Siz iyi olursan ben de iyiyim. Siz de anlayışınızla, her şeyiyle size teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için, her şeylerin için. Yani zahmet görüyorsunuz, zorluk görüyorsunuz. Ben de emek veriyorum. Yani buradan para pulla değil. Yorum yaparsan, abone olursan hiç yani bir şey değil. Ne bir para veriyorsun ne bir pul veriyorsun canım. İstersen abone 100 kişi de 1000 kişi de olabilirsiniz. Siz abone olursan, yorum yaparsanız her 10 gün ücretsiz size fal bakılacaktır. Ama abone olmasanız, böyle şak atıyorsanız yani bakamıyorum, kusura bakmayın. Falcı Anne'de YouTube'da abone olursun ve her gün yorum yaparsınız. 10 gün bir size ücretsiz bakılacaktır canım. Ama eğer onu yapmıyorsan 30 TL'den size fal bakılacaktır. Yani nasıl istiyorsanız artık yorum sizindir canım. Ben size bırakıyorum yorumu. Ne istersen anlayışınızdan yani teşekkür ediyorum ve sizi dinliyorum. Bak ben sizin için bu böyle özel değil canım. Bu herkese göredir. Yani toplu bir genel bir faldır canım. Size uyan alın, size uymayan lütfen siz evrene gönderin bunu. Bunlar herkese uymayacak, siz biliyorsunuz. Herkese uyması için enerjimi devreye koyuyorum ve sizin için niyet ediyorum canım. Bak canım benim, ben size <clears throat> hep biri hep kaygılı, hep birisi bak karşıma çıkmış, hep tetikte. Çok zorlandığım bir dönemden geçiyorsun. Büyük bir haksızlık size yapılmış. Biz yarım kalan bir hikayeniz kalmış ve gözyaşları yarım kalan bir kötü bir enerji, yani size bu gözyaşlarınız olmuş. Dualarım sizinle olsun. Bu hikaye yarım kaldığın, tamamlanmadığın için bu aklınızdaki kişiyle niyet etmişsiniz. Bak burada aklınızdan geçen, kalbinden geçenler direkt söylemediğiniz için ruhsalla ve bulanıyorsun artık. Bak görüyorsun yüreğiniz şişmiş. Bak S harfi ile E harfi. Bak canım benim. G harfi de çıkmış burada. Bu su isminde ya isminden olabilir ya aklındaki kişiler olabilir birisinin.
Bak bunlar artık belki hangi bir burçta olabilir. Yine bilmiyoruz. Çünkü genel bir faldır. Kendinize karşıda bir ifade etmeyen bir kişidir. Yarım kalmış bir hikayedir yani kalmış. Size tam enerji ile yaklaşmış bir kişi görüyorum. Çok sizinle mutlu olmuş, sizinle huzurluk olmuş. Kendinle ilgili ve böyle bir kendi kendine senaryo kurmuş. Belki evliydiniz, belki farklı bir yerdeysen, belki böyle düzen kurdunuz, çok düşündünüz ve geri dönüyorsunuz. Dönmüş yani bu kişi. Artık yüzleşmek istiyorsunuz. Hak etmediğim bir şey. Kendinize doğru ifade etmek için, bir konuşma yapmak için. Siz çevrenizdeki iki kişiyi karşına almış bu kişi. Burada aile bağları belki var, belki arkadaşlar, belki akrabalar, belki kardeşler. Bu konuşma size net kendini ifade edecek ve karşınıza çıkacak canım. Bak şurada bir yılan var, baş kaldırmış. Çevrenizdeki bir kişi o kadar kendini güçsüz hissediyor ki bu karşıdaki kişi her şeyi yapacak elinden gelene kadar. Bak buradan 5 rakam çıkmış ya 15 de çıkabilir. Yani bir şansınız olabilir, kapı numaranız olabilir. Ya 2'den 15'ten bu insanlar yaşayabilirsin. 15 rakam görünüyor çünkü. Artık Kasım 15 olabilir, yani artık Aralık olabilir, artık Haziran. Yani böyle artık hangi aydır pek belli çıkmamış canım. Yani ayın belirisi yok, sadece ayın 15'i görünüyor ve sizi inandırıp ve gerçekten bu insan seni inandırmasını istiyor. Ve çok konuşulmamış, askıya asılmış bu hatalar böyle ortaya dökülecek ve konuşulacak canım. Hep hatalar yapılmış, hem konuşulmamış, hep böyle duygu ve düşünceler bu durumla ilgili artık bir erteleme istemeyecek. Çok ertelemiş bu kişi. Bu erteleme olmayacak bir daha. Bu iki kişi net konuşuyorsunuz bir yerden. Bak boğazınız düğüm düğüm yutkunamıyorsun artık. Yani çekemiyorsunuz. Hayale koydurmuş, sizi inandırmış, sizi böyle her şeyi dört dörtlük düşündürmüş sizi.
Ve siz içe kapanmış bir durumdasınız şimdi. Bazı enerjiler şimdi geçmişe sünger çekeceksin ve çekmeyi düşünüyorsun canım. Çünkü büyük bir haksızlık size olmuş canım. Artık. Ve doğruları hiç konuşmamış. Hep yalan dolan böyle bir konuşmalar olmuş ama bu konuşmalar böyle konuşacak. Bir yılan başını kaldırmış, bu yılan yani bir erkek çıkmış burada karşınız. Kadın da, bir kadın da var. Bu kadının isminde Z ile D var. Ya su isminden ya U isminden M harfi de var canım. Geçmişten bir şeyler, gizli kapaklı bir şeyler, yani ağzından bir şeyler yapılmış ve hanenizin içindeki bunlar sebep olmuş, yuvanız dağılmış canım. <coughs> Bu evdeki düzen ve sıkıntılar bu kişiler sebep olmuş canım. Siz kalben bağlı bu kişi size gerçekten. Sebebi budur. Bu 15'li vade ile artık hangi ayın artık 15'inden yani kesinlikle hislerimden yani en yüksek ve çok gözyaşı dökmüşsün. Bir artık adalet istiyorsun canım. Allah'ın izniyle o olmazsa sanki çok sorunla yüz yüze gelmişsiniz. Siz bunu çözüldükten sonra bazı şeyleri karar vereceksiniz canım. Bir görüyorsun, biz bakıyoruz şimdi bu taraftan. Bak size gösterelim canım. Bir gerçekten fincanın içini toprağa gösterelim size. Bak evet canım, bakıyoruz. Hane içerisinden ve hane içerisinden söylüyorsa başarılı, gerçekten bir başarılı güç istiyorsun bu hanede. Bu böyle hissedeceksin Allah'ın izniyle. Beklendin. Ya birisine kefil olmuşsunuz ya bir yerden para vermişsiniz birisine ya da artık ya para vermişsiniz ya da kefil olmuşsun ya da bir miras olabilir. Bir para enerjisi çıkıyor. Bu şans enerjiniz çok yüksek Allah'ın izniyle. Bu parasının haneye girmesini hakkınızdır yani bu para neyse. Bu miras da çözülüyor artık Allah'ın izniyle ve başarılı bir şey başarabileceksin canım.
Benim gördüğüm sanki 21, sanki 18. Artık hangisi ise artık hangi aydır bir haber gelecek size. Rabbimin izniyle bu tarih arasından beklendiğin bir başarılı haber alacaksınız gene. Yani kapı numarası olabilir artık ama şans numaranız da olabilir canım gerçekten. Bak görüyorsun. Bir para ile mirasla ilgili ya birisine kefil olmuşsun ya bir şey. Yatırım yapmışsın bir şeyde. Oradan da karşılığını alacaksınız artık canım. Ben buradan veriyorum bu tarihi verdiğime ne beklendiğinden Allah'ın izniyle bol bol alacaksınız. Bak burada karıncalar çıkmış ve bolluk ve berekettir Allah'ın izniyle. Çok güzel. Bu niyeti alın ve kabul edin. Bugün Allah'ın izniyle bol bol haberler ve sanki çok hayırlı bir yolda görüyorum. Bir uzaktan da bir görüyorsun, bir uzak bir yolda çıkmış. Üç kişi konuşmuş, bir tokalaşmış görüyorum. Sen içinden umursamıyorsun canım. Şu çok böyle maşallah enerjin yükselmiş ve yükün biraz hafiflenmiş gibi. Sanki diyorsun boşuna uğraşıyorum, boşuna çırpınıyorum. Her şeyi maşallah bir teklif hiç aklından olmayan bir teklif alacaksın Allah'ın izniyle. Bir zafer izleyeceksin ve bir zafer kazanacaksın canım. Ya da çalışıyorsan canım. Bir haksızlık yaşanmış canım. Ve iki taraftan da sanki bir adalet sağlanacak bu neyse. Yani açığa çıkacak. En az iki taraftan da <clears throat> bu adaletten yani sağlanacaksın. Bu karma dönem bitiyor Allah'ın izniyle ve çok karma dönem, çok karma insanlarla, enerjiyle sizi meşgul etmiş insanlar olmuş canım. Bununla çok yorulmuşsun, çok da bulanmışsınız. Kendinle ilgili bir plan da yapacaksınız. Bir küçük bir kaçamak sanki yapıyorsun. 2-3 gün vakit ayıracaksın. Baksana sevdiğinle birlikte bir arabadasın. Bak yolunuz da açık görüyorsun. Bir yere gideceksin sanki. Sabrının sonu diyorsun selamet. Bak selamettir maşallah görüyorsun. Sabrın sonu selamet görüyorum maşallah. Çok çok güzel özgürlük Diyorsun ki özgür olacağım. Bak burada bir mahkeme görüyorum. Sanki bu mahkemeden sanki özgürlük ya bir iyi bir haber alıyorsun ve kendini çok sorguluyorsun ideali. Sanki savaşları çok vermişsin, geçmişi üzüntülü vermişsin, sıkıntılı vermişsin, bayağı mutlu olmak istiyorsun artık. Çok tertemiz bir sayfa vermek istiyorsun. Bu bir hedef belirlemişsin canım. Bu hedefi kocaman bir balık buradan çıkmış görüyorsun. Bu muradınla ilgili Allah'ın izniyle bu yolunuz da açılmış ve yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç, yeni kararlar, yeni adımlar atacaksın. Çevrenden adi bir destek alacaksın canım, bir gerçek. Bir destek, bir zafer, bir sanki haneye girecek canım. Bu destek geliyor Allah'ın izniyle canım. Destekler, yardımlar size gelecek. Gerçekten buradan sıkıntıdan böyle dardayım diye kimseye söylemiyorsun. İstesen istemesen çevreden sana yardım gelecek yani. En önemlisi yani. En iyi elini uzatıyorlar ve size yardımcı oluyorlar. Yani bir başlangıca hazır ol, yeni kararlar alacaksın, yeni adımlar atıyorsunuz kendini zorlamada. Çevrene, ailene sanki biraz zorlanıyorsun. Ama nazar enerjisi var sizin üstünüzden baya. Bir ortaklık sanki bir hanede görüyorum, bir iş, bir bağlantılar var. Artık hayırlı bir kapı önünüzden var canım. Ya da yurt dışından bir bağlantı, bir işiniz olabilir, bir teklif size gelecek. Belki eşiniz, belki sevdiğiniz, belki nişanlınız, belki maddi, manevi ve 3 gün içinden ortak bir işten çok bereketli bir iş kuracaksın ya yapacaksın. Bir niyetin var canım. Diyorsun olsun bir güçlü olayım sonra yapacak şeyler yaparım diyorsun Allah'ın izniyle. Bir zaferi yaşayacaksın canım. Hayatınızda yönelik gerçekten kendimize de yönelik verdiğimiz bir adım atacaksın ve bir karar vereceksin. Ve 4-5 hafta görüyorum en geç.
Destekleri alacaksın canım. Bir adım da başlangıç atarsın. Yollar var kapanmış. Bak yeni açılmış bu yollar. Kapalıydı ama açılmış. Artık dilediğiniz neyse üzerinden durmadığın, yani o konuda ilgili adım atıyorsun Allah'ın izniyle. Öyle de oluyor zaten maşallah. Ve üstünden durmuyorsun ama gerçek olacak. Destekler aileden de geliyor. Yollarınız da açılıyor. Ben bakayım fincanınızdan ne çıkıyor canım. Hayatınızdan çok değişik şeyler bekliyorsun ve Allah'ın izniyle o soğukluk sanki eşinle, nişanlınla, sevgilinle neyse bir soğukluk o geçiyor. Allah'ın izniyle gelişmeler oluyor ve huzurlu ve bir telefon haberiniz var canım. Kirli sakallı bir kişi görüyorsun. Ha, bak saçları yana vermiş kumral bir kişidir. Böyle bir kişi. C harfi var isminden. R harfi var. Bir de burada T harfi var. Bu B harfi de var. Bu insanın isminden, yani sarışın uzun boylu saçını yan etmiş ve size doğru geliyor ve maşallah bir kırgınlık, bir dargınlık sanki bu kişiyle. Bu kişi evladınız, sevgilin, nişanlı bir görüşme olacak. Allah'ın izniyle canım. Hakkından sanki yalan yanlış düşünmüş, bir kırgınlık düşünmüşsün ama buradan haklı çıkacaksın ve gerçekten böyle bir sarmalayacak bir sarılma var, bir barışma var görüyorsun buradan Allah'ın izniyle. Belki yanlış azılmış ve yanlış düşünmüş bir kişi olabilir, seninle konuşacak ve büyüklük sizden kalacak. Siz birbirinize barışırsınız inşallah. Kimse canım, gözyaşım var. Bir bayrak, bir kurum görüyorum buradan. Bir görüyorsun, bankada olabilir, devlet kapısı da olabilir. Bir dostunuzun aracı ile sanki bu görüşme olacak, olumlu geçiyor.
Beklediğim bir durum var. Belki bir şeye bir müracaat ettiniz, belki o çocuklarınıza, belki bir sınavda olabilir, belki bir bankada olabilir. 21 çıkmış, 21 gün içinden Allah'ın izniyle bu haberi alırsın, birisi aracı olur ve olumlu geçecek Allah'ın izniyle. Aile içinden bir kutlamalar var ve gündemi meşgul eden haberiniz aldıktan sonra kutlama olacak. Bak, bir eşinizle alakalı bir gerginlik var. 4-5 kişi bak buradan görüyoruz. Sanki son bardak sanki taştı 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 bir yere kadar. Bir söz hakkınız olacak burada canım, görüyorsun. Gerçekten artık bir korku enerjisi görüyorum. Korkunuz zaten sizi bir burada bir nokta var ve eşinle alakalı ve bunu bileceksiniz ve konuşacaksınız bunu yani. Bak böyle gördüklerimi, fincandan ne çıktıklarımı size anlattım canım. Herkes merak etti. Detaylı baktım canım. Diyorsun çok konuşuyorsun, kusura bakma, konuşsan çok uzanacak. Ama bana güvenen, beni seven, sevgi ve selamlarım size olsun. Sizi el güzel Rabbime nasip ediyorum ve teslim ediyorum. Ve Rabbim sizin dileklerinizi kabul etsin. Kalbim size, dualarım sizinle olsun arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun, bereketli olsun. İyi akşamınız, iyi gününüz olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi çok seviyorum.